Evet, elli sekizinci soruda bir kalem kutusundaki kalemlerin yüzde yirmisi yedisi kurşun kalem, yüzde otuz dördü dolma kalem, kalanları ise keçeli kalemdir. Buna göre kalem sayılarının çok olandan az olana doğru sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakın, kurşun kalem olanlar, kurşun kalem olanlar yüzde yirmi yedi. Dolma kalem olanlar yüzde otuz dört ve keçeli kalemlerde geri kalanı yüzde kaç? Şimdi bunların toplamı yüzde yüz yapacaktır. Yani yirmi yedi ile otuz dördü toplayıp yüzden çıkarttığımızda keçeli kalemin yüzdelik dilimini buluruz. yirmi yedi ile otuz dördü toplayalım. yedi ile dördü topladım. on bir, elde var bir, üç, iki daha beş, bir de elde altı. yüzden de altmış biri çıkartırsak otuz dokuz mu olacaktır? Evet. Keçeli kalemde yüzde otuz dokuz. O yüzden en fazla yüzdelik keçeli kalemdir. Sonra dolma kalemdir. Sonra kurşun kalemdir. Yani cevap A şıkkıdır arkadaşlar. altmış dokuzuncu soruda Melis yukarıdaki şeklin yüzde altmış dördünün boyanmış olması gerektiğini söylemiştir. Buna göre kaç parçanın daha boyanması gerekmektedir? Ona bakalım. Şimdi toplam kaç tane kare var? Ona bakacağız önce. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş çarpı beşten toplamda yirmi beş tane kare var. Bunların boyalı olanları ise üç tane burada. altı, yedi, sekiz. sekiz tane boyalısı var. Bakın yüzde altmış dördü boyalı olacak. Yüzdelik dilime geri getirmemiz lazım. Yani paydayı yüz yapmamız lazım. Paydayı dört ile çarparsam yüz olacağı için dört ile de sekizi çarpıyorum. otuz iki bölü yüz. Bakın şu an yüzde otuz iki. Bana ne lazım? Yüzde altmış dört. Yüzde altmış dördü boyalı olması lazım. Toplamda kaç tane karemiz var? yirmi beş tane. O zaman burayı yirmi beş yapmam lazım. dört ile sadeleştirirsem, dört ile sadeleştirirsem burası on altı olur. Burası yirmi beş olur. Yani yirmi beş tane de on altı tanesi boyalı olması gerekiyor. Soruda diyor ki kaç parçanın daha boyanması lazım? Şu an sekiz tane boyalı var. Toplamda on altı tane boyalı olması için o zaman sekiz tane daha boyanması gerekir. altmışıncı soruda Dikdörtgen biçimindeki bir tahta yirmi eşit parçaya ayrılıyor. Evet, burada yirmi tane parça var. altmış üç tam binde iki yüz elli yedi ondalık gösteriminin onlar basamağındaki rakam kadar parça sarı renk boyanıyor. Şimdi onlar basamağındaki rakam kadar. Bunun onlar basamağı kaç? altı. altı tanesi sarıya boyanıyor. Şuraya sarı diyelim. iki, üç, dört, beş, altı tanesi sarıya boyandı. on tam binde üç yüz kırk bir ondalık gösteriminin yüzde birler basamağındaki rakam kadar parça kırmızı renk boyanıyor. Yüzde birler basamağı bakın. Burası onda birler, burası yüzde birler. Yani dört tanesi kırmızıya boyanıyor. iki, üç, dört. Buna göre boyanmamış parçalar tüm şeklin yüzde kaçıdır? Evet. Normalde kaç tane dikdörtgen var? yirmi tane eş dikdörtgen var. Bu yirmi tane eş dikdörtgenin bana lazım olan gerekeni boyanmamışlar. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesi. on tanesi. on bölü yirmi. Ben bunu yüzdelik dilime çevireceğim için bakın yirmide on demek yarısı demektir. Yani yüzde elli demektir. O yüzden bu yüzde ellidir arkadaşlar. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerden hangisinin onlar basamağındaki rakamın sayı değeri yedi? Onlar basamağındaki rakamın sayı değeri yedi. Şimdi onlar basamaklarına bakalım. Onlar basamağı bunun dört. Bu değil. Onlar basamağı üç. Bu değil. Onlar basamağı yedi. Onlar basamağı yedi. Bu oldu. Ve binde birler basamağındaki rakamın basamak değeri de sıfır virgül binde ikidir. Şimdi bu kalan sayıların zaten burada binde birler basamağı yok bakın. Onda birler, yüzde birler, binde birleri zaten yok. O yüzden tek kalan cevap budur deriz. Ülkünün boy uzunluğu Asil'in boyundan on yedi santimetre kısa. Kaan'ın boyundan otuz dokuz santimetre uzundur. Kaan'ın boy uzunluğu bir nokta yirmi beş metre ise şuraya olayın kahramanlarını bir çizelim. Burası Kaan. Kaç santimmiş? Kaç metreymiş? bir virgül yirmi beş metre. Başka kim var? Ülkü var. Ülküyü de buraya yazalım.
Bir de Asil var. Evet. bir nokta yirmi beş metre ise Asil'in boy uzunluğu kaç metredir? Şimdi baştaki cümleye geliyoruz. Ülkünün boy uzunluğu Asil'inkinden on yedi santimetre kısa, tamam. Kaan'ın boyundan otuz dokuz santimetre uzundur. Bakın Kaan'ın boyundan otuz dokuz santimetre uzundur. Kim? Ülkü. O zaman ben bir virgül yirmi beşe bir virgül yirmi beşe sıfır virgül otuz dokuz ekleme yapacağım. Ne diyor? Kaan'ın boyundan otuz dokuz santimetre uzundur demek. Buna sıfır virgül otuz dokuz ekle demek. Ülkünün boyunu bulacaksan. Bulalım. beş ile dokuzu topladım. on dört, elde var bir. üç ile ikiyi topladım beş. bir de elde altı. bir ile sıfır topladım bir. O zaman ülkünün boyu bir virgül altmış dört çıktı. Asil'in boyu lazım bana. Asil'in boyu da bakın buradaki cümleden çıkacak. Ülkünün boy uzunluğu Asil'in boyundan on yedi santimetre kısa. Ülkünün boyu Asil'den on yedi santimetre kısaysa o zaman ülkünün boyuna ben on yedi santim eklersem Asil'in boyunu bulurum. O yüzden bir virgül altmış dörde on yedi santimde sıfır virgül on yedi olduğu için sıfır virgül on yedi ile topluyorum. E, dört ile yediyi topladım on bir, elde var bir, altı bir, yedi, bir de elde sekiz, bir virgül seksen bir olur Asil'in boyu. Aytül öğretmen beş A sınıf öğrencilerine üniteyi pekiştirmeleri için tahtaya aşağıdaki soruyu yazıp doğru cevabı kendilerinden istemiştir. yirmi dört tam binde üç yüz elli bir ondalık gösterimi ile verilen bilgiler aşağıdadır. iki rakamının basamak değeri ile iki rakamının basamak değeri arkadaşlar onlar basamağı olduğu için ikinin basamak değeri yirmidir. İle üç rakamının sayı değeri toplamı üç rakamının sayı değeri kendisidir, yani üçtür. İkisinin toplamı diyor. yirmi ile üçün toplamı yirmi üçü verir. Yani burası yirmi üç. Kare olan sayı yirmi üç. Tamam. dört ve sekiz rakamlarının basamak değerleri toplamı. dördün basamak değeri birler basamağı olduğu için dörttür bunun basamak değeri. Artı bir de sekiz rakamı. sekiz rakamı da yüzde birler olduğu için bunun da basamak değeri sıfır virgül sıfır sekizdir arkadaşlar. dört ile de sıfır virgül sıfır sekizi toplarsak dört tam yüzde sekiz yapacaktır. Buna göre diyor yirmi üçten kareden dört tam yüzde sekizi çıkar diyor. Hemen çıkartalım. Şuraya yazalım. yirmi üçten dört tam yüzde sekizi çıkar. Virgülleri alt alta getirip şuradaki sayıları sıfır diye yazıyoruz. Şimdi sıfırdan sekiz çıkmadığı için buralardan elde alarak geliyoruz. Şuraya kadar geldik. Buradan eldeleri verdik. ondan sekiz çıktı iki. Burada on vardı. Buraya bir elde göndermiş oldu. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. Bu elde ver, verdiği için iki oldu. ikiden dört çıkmadı. Buradan bir elde aldı. on iki. on ikiden dört çıktı sekiz. Buradan bir elde aldığımız için on sekiz virgül doksan ikidir buranın cevabı. altmış dördüncü soruda Ali bir elektronik mağazasında iki bin dört yüz liralık laptopa yüzde on beş indirim geldiğini görüyor. Buna göre Ali laptopu kaç T L ödeyerek satın alabilir? iki bin dört yüz liralık laptop yüzde on beş indirimle hesaplanacaksa bunu on beşe çarpıp yüze bölmemiz gerekiyor. Burada sıfırları sadeleştirerek daha kolay buluruz. Bakın sıfırlar gider. yirmi dört ile de on beşi çarparsınız. yirmi dört ile de on beşi çarpalım şurada. beş kere dört yirmi. beş kere iki on. on iki. dört kere bir dört. iki kere bir iki. Burayı topladık. Kaç yaptı? sıfır, altı, üç. üç yüz altmış. üç yüz altmış lira indirim var. iki bin dört yüzden de üç yüz altmış lirayı inersem arkadaşlar sıfır, dört, sıfır, iki. iki bin kırk lira ödeyerek bu laptopu alırız. altmış beşinci soruda yukarıdaki işlemler yapıldığında soru işareti nedir diye soruyor. Bakın üç virgül sekizden iki virgül üçü ne yapıyor? Çıkar diyor. Çıkartalım şurada. üç virgül sekizden iki virgül üçü çıkar. sekizden üç çıktı, beş kaldı. Virgülü indirdik. üçten iki çıktı, bir. Burası bir buçuk. iki virgül üç ile dört virgül beşi topla diyor. Burada toplayalım. iki virgül üç ile dört virgül beşi topla arkadaşım. üç ile beş topladım sekiz. iki ile dördü topladım altı. Burası da altı virgül sekiz. Soru işareti ise bir buçuk ile altı virgül sekizi topla diyor. Toplayalım. altı virgül sekiz ile bir buçuğu topladım. sekiz ile beş topladım. on üç elde var bir. altı bir daha yedi. Bir de elde sekiz. Soru işareti neymiş? sekiz tam onda üçmüş arkadaşlar.
altmış altıncı sorumuzda işlemin sonucu nedir diye soruyor. Parantez içinde işlem var bakın. Bununla bunu toplamam gerekiyor. Şurada yapalım isterseniz. yirmi bir tam yüzde dokuz ile sekiz tam yüzde kırk beşi topla diyor. Toplayalım. dokuz ile beşi topladım. on dört. Elde var bir. dört, sıfır daha dört. bir de elde beş. sekiz, bir daha dokuz. ikiyi aşağı indim. Şuranın toplamı yirmi dokuz tam yüzde elli dört oldu. Bundan yirmi dokuz tam yüzde elli dörtten on altı tam yüzde yetmiş üçü çıkar diyor soru. dörtten üçü çıkardım bir. Bakın size bir kolaylık. Sonu neyle bitti? bir ile bitti. Şıklarda bir ile biten sadece bir şık var bakın. Cevap o yüzden Bursa. altmış yedinci sorumuzda yukarıda verilen çıkarma işlemlerinin kaç tanesi sonucu ikiden büyüktür diyor. Bakın dört virgül on beş iki virgül yirmi beşi çıkartıyor. Çıkartalım isterseniz. Şurada çıkartalım değil mi? dört virgül on beşten iki virgül yirmi beşi çıkar. beşten beş çıktı sıfır. birden iki çıkmadı. bir elde aldık on bir. on birden iki çıktı. dokuz kaldı. üçten iki çıktı bir. bir virgül doksan. bir virgül doksan. Bu neymiş? ikiden büyük değil. Bu olmadı. beş virgül yetmiş sekizden beş virgül yetmiş sekizden üç virgül altmış dördü çıkar arkadaşım. Çıkartalım. sekizden dört çıktı iki. yediden altı çıktı bir. beşten üç çıktı iki. iki tam yüzde on iki. Bakın ikiden büyük bir değer çıktı. Bu olur. dokuz kırk birden dokuz virgül kırk birden altı virgül elli altıyı çıkartacağım. birden altı çıkmadı. Buradan bir elde aldım. on birden altı çıktı. beş kaldı. Burada üç kaldı. üçten beş çıkmadı. Buradan yine elde aldım. on üçten beş çıktı. sekiz kaldı. Burada sekiz kalmış. sekizden altı çıktı. iki. iki virgül seksen beşmiş bunun sonucu. Bakın bu da iki virgül seksen beş olduğu için ikiden büyüktür. Şimdi geldik buna. on beş virgül otuz altıdan on üç virgül doksan sekizi çıkar arkadaşım. altıdan sekiz çıkmaz. Buradan bir elde al. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kaldı. Şimdi elde almıştık. ikiden dokuz çıkmadı. Buradan bir elde aldık. on ikiden dokuz çıktı. üç mü kaldı?
Buradan bir elde almıştık. dört kaldı. dörtten üç çıktı. bir kaldı. Bakın bir virgül otuz sekiz. Yani ikiden küçük. bir tam olduğu için bu da değil. Kaç tane değer ikiden büyük? iki tane değer ikiden büyüktür. altmış sekizinci soru. on sekiz bölü yirmi kesrinin yüzde sembolü ile gösterim nedir diye soruyor. Bunun yüzdelik dilimini bulmak istiyorsak yani on sekiz bölü yirmiyi paydayı yüz yapmak lazım. O yüzden beş ile çarpıyorum. beş çarpı on sekiz, beş kere sekiz kırk, doksan bölü yüz. Yani yüzde doksan anlamında cevap Denizli'dir. altmış dokuzuncu soruda yukarıdaki modellenmiş kesirin yüzde sembolü ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Önce toplam kare sayısını bilmem lazım. Çünkü paydaya onu yazacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı ondan toplamda elli tane kare var. Burada kaç tanesi karalanmış? beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tanesi. Heh. ellide yirmi ikisi. Bana yüzdesini sorduğu için paydayı yüz yapmam lazım. iki ile genişletiyorum. kırk dört bölü yüz. Yüzde kırk dört anlamındadır. Cevap Bursa'dır. yetmişinci, yetmişinci soruda etiket fiyatı yüz seksen lira olan bir monta yüzde yirmi beş zam yapılıyor. Montun yeni etiket fiyatı nedir? Zam yapmak demek eklemek demektir. Yani biz önce yüz seksen liranın yüzde yirmi beşini bulmamız gerekiyor. Bu da şöyle bulunur. yirmi beş ile çarpıp yüze bölünür. yirmi beş ile yüz sadeleşirse burada bir, burada dört kalır. yüz seksende de dört sadeleşir. yüz seksen dörde bölündüğünde kaç olur? dört kere dört on altı, yirmi, kırk beş mi olur? kırk beş lira zam yapılıyor. O zaman yüz seksen lira olan mont kırk beş lirada zam yapılırsa olur sana iki yüz yirmi beş lira arkadaşlar. yetmiş birinci soruda fiyatı iki bin seksen lira olan bir akülü motora yüzde yirmi indirim yapılıyor. Yine aynı mantık bakın. iki bin seksen liranın önce yüzde yirmisini bulman gerekiyor. yirmi ile çarpıp yüze bölüyorsun. Sıfırları sadeleştir.
iki yüz sekize de ikiyi çarparsak iki yüz olsaydı dört yüz olurdu. sekiz kere iki on altı olacağı için dört yüz on altı lira indirim yapılıyor. Yani biz iki bin seksen liralık ürüne dört yüz on altı lira indirim, yani çıkar demek istiyor. Sıfırdan altı çıkmadı. bir elde aldık. ondan altı çıktı. dört kaldı. yediden bir çıktı. altı kaldı. yirmiden de dördü çıkardık. on altı kaldı. bin altı yüz altmış dört lira oldu yeni fiyat. yetmiş ikinci soruda Emre bilim dergilerinden almak için bayiye gittiğinde fiyat etiketlerinde bazı rakamların silindiğini görmüştür. Bu rakamlar ile ilgili şu bilgiler aktarılmıştır. Onlar basamağında silinen rakamın sayı değeri dörttür. Şunu bir uygulayalım şimdi. Burada silinen birler basamağıyla yüzde birler basamağıdır. Burada yok. Burada silinen onlar basamağıyla onda birler basamağıdır. O zaman buradaki şu değer dörttür. Bunu bulduk. Yüzde birler basamağındaki silinen rakamın sayı değeri beştir. Bakın yüzde birler basamağında silinen rakam burada. O zaman buradaki değer de nedir? beştir. Bunu da yaptık. Onda birler basamağındaki silinen rakamın sayı değeri yedidir. Onda birlerde silinen de burada. O zaman bu da yedidir. Bunu da bulduk. Birler basamağında silinen, o da şurada bakın, birler basamağında silinen burada, bunun da sayı değeri kaçmış? dokuzmuş. Yani bilim çocuğun fiyatı yirmi dokuz lira elli beş kuruş. E, Meraklı Minik dergisi ise kırk sekiz lira yetmiş kuruşmuş. İlgili şıkkı bul diyor. yirmi dokuz lira elli beş, kırk sekiz lira yetmiş kuruş. Yani cevap Denizli arkadaşlar. Bu soruda bir hazine bulma oyununda aşağıdaki ipuçları verilmiştir. Verilen ipuçlarına göre doğru kapının seçilmesi gerekmektedir. Her iki aşamada da doğru kapıyı seçen kişi anahtar kelimeyi elde edip oyunu kazanmaktadır. Verilen ipuçlarına göre oyunu kazanan kişi hangi anahtar kelimeye ulaşmıştır? Şimdi başlangıçtan başladık. Birinci aşamaya geldik. Birinci aşamada ne sormuşlar bakın. İpucumuz şu. Birinci aşama iki virgül yirmi dörtten küçük kapıyı seçeceğim. Bakın bu kapı bir buçuk, bu kapı iki otuz beş. iki yirmi dörtten küçük olan kapı bu olduğu için bu tarafa gidiyorum. Şimdi buradayım. Burada ise tekrar ikinci aşamada bir ipucu veriyorlar. İkinci aşamada arkadaşlar dört virgül sıfır sekizden büyüktür diyor. Şimdi dört virgül sıfır sekizi buraya bir koyalım.
Bakın tam kısımları aynı bütün kapılarda. dört tam, dört tam, dört tam. sıfır sekizden büyük olacak. Bakın bu sıfır sekiz, bu sıfır dokuz, bu sıfır altı. sıfır dokuz daha büyük olduğu için bu kapıya gelecektir. Yani Burdur kapısından çıkacaktır arkadaşlar. Cevap A şıkkıdır. Uras'ın yüz yirmi T L'si vardır. yüz yirmi liramız var. Bir pantolon ve bir kazak almayı düşünmektedir. Pantolon markaları ve kazak markaları verilmiş. Buna göre Uras'ın parası aşağıdaki markalarıyla verilen pantolon ve kazak ikililerinden hangisini almaya yeterli olmaz? Paramız yüz yirmi liraysa alamayacağım ikili yüz yirmi lirayı geçen değerdir. Doğru mu? Yani ben yüz yirmi lirayı düşünürsem bakın altmış dokuz lira doksan dokuz kuruş, altmış üç lira doksan dokuz kuruş. Bunlar şu yetmiş liraya çok yakın. Bu da altmış dört liraya çok yakın. Bu ikisinin toplamı zaten yüz yirmi lirayı geçiyor bakın. O yüzden cevabımız ne olur? A ile E olur. Sadece iki kuruş eksik. Doğru mu? yetmiş ile altmış dördü topla yüz otuz dört. iki kuruş eksik olursa yüz otuz üç lira işte küsür olur. Yani yüz yirmi liradan fazla olduğu için alamaz. O yüzden cevap A ile E'dir. Bu soruda bakın Red Kit çizgi film roman karakterlerinden tanıdığımız Daltonların boyları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Evet, Joe var. En küçük, en kısa boylu. Sonra William, sonra Jack, sonra Averell var. Diyor ki aşağı indirelim biraz. Bakın William Joe'dan on yedi santimetre uzundur. Jack Averell'den on dört santimetre kısadır. Ee, Joe ve Jack'ın boyları arasındaki fark kırk bir santimetredir. Jack'in boyu bir seksen altıdır. Ha, Jack'in boyu, Jack kimdi? Şuydu. bir virgül seksen altı santimetre. Şimdi Joe ve Jack'in boyları arasındaki fark kırk bir santimetre diyor. Jack Averell'den on dört santimetre kısadır diyor. Jack Averell'den on dört santimetre kısaysa o zaman bir virgül seksen altıya bir virgül seksen altıya arkadaşlar on dört santim yani sıfır virgül on dört santim eklersem Averell'in boyunu bulurum. altı ile dördün toplamı on, elde var bir, sekiz bir daha dokuz, bir de elde on, yine elde var bir, bir, bir de elde iki. Demek ki Averell'in boyu iki. Ve Joe ve Jack'in boyları arasındaki fark kırk bir santimetre diyor. Ee, bakın Joe burada, Jack burada. Arasındaki fark kırk bir santimetre ise o zaman ben bundan kırk bir santimetre çıkartırsam Joe'nun boyunu bulurum. bir virgül seksen altıdan da sıfır virgül kırk biri çıkartıyorum. altıdan bir çıktı beş, sekizden dört çıktı iki, birden sıfır çıktı bir. Joe'nun boyu da bir yirmi beş. Son William'ın boyu kaldı. William da diyor ki arkadaşlar Joe'dan on yedi santimetre uzundur. O zaman Joe'nun boyunu on yedi santim eklersem buraya da on yedi santim ekleyelim. sıfır virgül on yedi demektir. beş ile yediyi topladık on iki. Elde var bir, iki bir daha üç. Bir de elde dört. iki virgül kırk olur mu? iki virgül kırk iki. bir virgül kırk iki olur. Bütün boyları bulduk. Evet. William ve Averell'ın boylarını doğru seçenekte verilmiştir diyor. Ee, William, evet, Averell iki metre ama William bir kırk iki. Burada bir yanlışlık mı yaptık acaba veya şıklar mı yanlış? Bu şekilde bulmuş olduk.